Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çözümü basit ama başımıza geldiğinde çok sinirimizi bozan bir olay var. Şu mouse tekerleği var ya, scroll deniyor buna. Bunu yukarı aşağı indirdiğimizde verdiğiniz talimatları ya tam tersine ya da sizin istediğiniz şekilde uygulamamasını nasıl çözeceğinizden bahsedeceğim. Yani bu scroll bozulabiliyor, yani zamanla arıza yapıyor. Bu da içinde kullanılan malzemeyle alakalı, zamanla kendini salıyor, bırakıyor, bir şeyler oluyor artık. Bizim mouse'umuz Logitech. Mouse'umuzun arkasında ya vida burada vardır ya da şurada bir yerde. Şunların altında da vida olabiliyor ama bizimki orada değil. Kağıdın arkasında. Logitech'lerde genelde şu kağıdın altında oluyor. Bakın şurada bir kağıt oluyor. Buraya baktığınız zaman vida deliğini göremeyeceksinizdir. Ben bunu söktüm. Size tekrar göstermek için tekrardan geri yapıştırdım. Söküm biraz zorlayabilir sizi. Vida ile veya farklı bir şeyle sökebilirsiniz. Dolayısıyla reklamını yapmayak ya. Babamın oğlu mu sanki? Kenara alalım. Şu şekilde bir etiket var. Size bu kadar kolay olmayabilir sökülmesi. Şurada seri numarası vesaire yazıyor. Mouse'la ilgili bilgiler var. 2 yıl oldu ben bu mouse alalı ama kaliteli de bir mouse aslında. Niye böyle bozuldu anlamadım. Yani o yüzden Microsoft mouse'lara da bakın. Logitech'ten tamam. Bu bilgisayar yan aksesuarlarında Logitech iyi. Mouse klavye setleri. Onun dışında kamera, kulaklık. Şurada bir vidası var bakın. Bu vidayı çıkartıyoruz. Onun dışında kamera konusunda iyiler, mikrofon konusunda iyiler. Mouse, klavye setleri konusunda iyiler. Kulaklık konusunda da iyiler. Söktükten sonra bakın şurada bir şey var. Ben bunu elimi sokup çıkartıyorum da siz burayı bir şeyle kanıttırarak çıkartabilirsiniz. Yavaş yavaş çıkartın. Benim gibi rahat çıkarmayın. Bir yere kırılabilir. Şunu bir kenara koyduk. Daha sonra bakın gördüğünüz üzere mouse'un şu da bozulabilir. Yani şu topun basma durumu var ya. Aslında bundan da bahsedecektim. Mouse click'i. Topun nasıl çözüldüğünü zaten anlatmıştım. Mouse click'inin nasıl çözüleceğinden bahsedeyim öncelikle. Şu basıyorsunuz. Nereye basıyor aslında? Şunu kaldırdığınız zaman bakın şuna basıyor. Aslında bastığı tuş şu. Yani normalde kliklerimiz nerede bizim? Şunlar. Şunlar bizim kliklerimiz. Hatta tornavidayla daha net göstereyim size. Bunlar bizim kliklerimiz. Bu birisi sağ klik, sol klik. Bir de şurada mouse'un tekerleğine bastığınız zaman tetiklenen klik var. Bunun arasında boşluk kalırsa mesela şu şekilde klik belki çökebilir. Şöyle bir boşluk kaldı. Ne olur basarken sizi zorlar. Ya tam basar, basamaz ya eksik basar. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Bir kağıt parçasını alıyorsunuz. Şöyle bir kağıt parçası buldunuz diyelim. Bunu yapıştırabilirsiniz şimdi göstereceğim yere. Sıkıştırabilirsiniz. Ben bunu ikiye böldüm. Küçük bir parça yaptım. Tabi zamanla düşmesin diye bunu buraya, şuraya biraz tutkal, Japon yapıştırıcısı sürüp veya bunun yerine kağıt yerine farklı bir parça da kullanabilirsiniz. Bunu biraz daha küçültüyorum. Şuraya sokuyorsunuz.
Neyse şöyle soktum ben bunu. Bu zamanla buradan düşebilir tabi, sarsılmalarla vesaire, bakalım düşüyor mu düşmüyor. Şu an gayet sağlam. Bakın bastığımız zaman daha hızlı basacaktır. Ben bunu buraya niye koydum? Basma konusunda daha rahat bassın diye. Belki şu dönüşü de etkileyebilir. Neden? Bakalım dönüşü de etkileyecek mi? Ben bu kağıdı buradan almayacağım. Dönüş hızımızı da etkileyen şey şurası. Şunun içinde bir parça var. Şu tekerlek döndükçe, hatta şöyle biraz çektireyim bunu. Şunun içindeki şeyi döndürüyor. Parçayı döndürüyor. Yani şuradaki, şu kutudaki. Bu kutunun içinde de bir bakır gibi bir şey var. Ona değiyor. Ona değdikçe hareket ettiriyor. Yani basma problemini bu şekilde çözebilirsiniz. Değme problemini de belki çözer bu kısım ama değme, şu yukarı aşağı problemini yaşıyorsanız eğer, şurada mouse tekerleğini yukarı aşağı indirdiğiniz zaman problem yaşıyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Geleceksiniz şunu şöyle karga burnu veya sıkıcı bir şeyle sıkacaksınız. Penseli olur bu. Ama kırmayın bunu, çok da yüklenmeyin. Kırılabilir. O zaman mouse'unuz komple ne olur? Bozulmuş olur yani. Gider yani, çöp olur. O yüzden burada çok dikkatli oluyorsunuz. Ben bunu daha önce bir kere sıktım. Bir iki hafta içinde tekrardan aynı haline geldi. Şimdi tekrardan açtım. Tekrardan sıkıyorum. Yine talimatlarımı yapmamaya başladı mouse. Buradan tekrardan burayı hem şuradan sıkıyoruz. Bakın şuradan. Hem geliyoruz şuradan sıkıyoruz. Son olarak da ben şöyle sıkıyorum bunu. Şöyle bir sıkıyorum. Geliyorum bir de şöyle yukarıdan tutup sıkıyorum. Şöyle. Yani bu videomuzda ne olmuş oldu? Tekerin yukarı aşağı gidiş yönünü düzeltmiş olduk. Ben bunu uyguladım ve 4-5 mouse'da uyguladım bunu hatta. Bu şekilde çözdüm. Tıklama sorunu çok fazla mouse'da uygulamadım çünkü her mouse'da olmuyor. Şu şekilde çözdüm bakın. Şuraya tıklıyorsunuz ya tekere. Kağıt sıkıştırdık, arasındaki boşluğu aldık. Veya şu buton bakın şöyle oynuyor. Yani bu buton, bunun ayarlanması gerekiyor. İsterseniz elektronik bilginiz varsa bu kartı buradan komple söker. Şu butonu değiştirebilirsiniz. Uygun bir buton bulursanız. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Daha sonra kapatıp mouse'umuzu kullanmaya başlayabiliriz. Kağıt problemi yaratırsa şu yukarı aşağı gitmelerde problem yaratabilir belki. Çünkü şuraya sürtüyor ya. Sürterken tıklamamış, yanlışlıkla tıklayabilirsiniz belki. Mesafeyi kısalttığı için. Dediğim gibi şu kısımda yukarı aşağı scroll'un kontrolünün sağlandığı bir ünite gibi bir şey.